Bugün ülkemiz için e, çok önemli bir gün. E, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk yurdun işgal edildiğini görünce e, hemen Bandırma vapuruna binip Samsun'a çıkar ve oradan yakılan meşale de e, artık ülkenin kurtuluşu adına atılmış en büyük adımdır. E, daha sonra yapılan milli mücadeleyle ülkemiz kurtulmuş, e, bağımsız bir cumhuriyet kurulmuştur. Bize bugünleri bağışlayan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere e, tüm vatanseverlere teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben bin dokuz yüz on dokuz senesi Mayıs ayı içinde Samsun'a çıktığımda elimde maddi hiçbir kuvvet yoktu. Yalnız Türk milletinin asaletinde doğan ve benim vicdanımı dolduran yüksek ve manevi bir kuvvet vardı.
on dokuz Mayıs
bin dokuz yüz on dokuz Anadolu'da yeni Türk Devleti'nin fiilen temellerinin atıldığı gündür ve Türkiye Cumhuriyeti tarihimizin başlangıcıdır. Bugün atamızın manevi huzurunda on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yüz ikinci yılı çelenk koyma töreni münasebetiyle toplanmış bulunmaktayız.
İstiklal Marşı.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, daire amirlerim, saygıdeğer Dikili halkı, sevgili gençler. on dokuz Mayıs, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak milli mücadelemizi fiil olarak başlattığı gündür. on dokuz Mayıs, işgal kuvvetlerini topraklarımızdan söküp atmak için milli iradenin, birlik ve beraberlik ruhunun güçlü bir inancın uyanış günüdür. on dokuz Mayıs, bu milletin yeniden dirilişidir. Özgürlüğümüzün, bağımsızlığımızın, egemenliğimizin ve cumhuriyetimizin teminatı aziz Türk gençliği. Dün olduğu gibi bugün de özgürlük ve bağımsızlığına kasteden ihanet ve şer odaklarına karşı bu ülkeyi siz sanayide, teknolojide ve sanatta sizin enerji ve heyecanınıza, sizin arzu ve hayallerinize bu ülkenin ihtiyacı var. Ülkemizi yeni ufuklara sizin fikirleriniz, sizin buluşlarınız, sizin düşünceleriniz, sizin azim ve kararlılığınız taşıyacak. Omuzlarınızdaki bu yükün ağırlığını ve sorumluluğunu asla unutmayın. Sevgili gençler, bugün biz sizlere daha aydınlık, umutlu ve barış dolu bir gelecek için çalışırken sizden beklentimiz kahraman ecdadımızdan emanet aldığımız vatan ve bayrak sevgisine, özgürlük aşkına sahip çıkmanız, bu yüce değerleri sonraki nesillere aktarmanızdır. Milli değerlerine bağlı, evrensel değerlerle barışık, barışık olarak ve geleceğe güvenle bakarak yetişmeniz, on dokuz Mayıs ruhunu anlamanız, benimsemeniz ve sorumluluğunu üstlenmeniz gelece- geleceğimiz için büyük önem taşımaktadır.
Dikili Anadolu ayakta, bu gelen Bandırma vapuru. Mustafa Kemal'in bakışı göklerden duru. Boz kalpağın hele bir çıkarsın Mustafa Kemal, altın saçları pırıl pırıl uçuşur rüzgarda. Mustafa Kemal'in elbisesi, rütbesiz, nişansız ve avuçlarında kaderi yazılmış Türkiye'nin. Karadeniz sere serpe uzanmış önünde, Bandırma vapuru yavaş yavaş yol alır. Gazi Anadolu divan kurmuş bekleşir, Mustafa Kemal geliyor. Vapur yaklaşır yaklaşır, secde eder dağlar karışlar.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparası, takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tutardı bu geminin bacasından, bir duman. Duman değildi bu, memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan, Karadeniz'in halini görmeliydi. Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar, kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa, ardından gürleyip giderlerdi Erzurum boyunca.
Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar, bizimle coşar deniz.